Yeah. Cihan Carlo.
Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım. Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Yani aksilikler peşimizi bırakmıyor. Bırakmıyor. Ama siz yine de videoya başlamadan beğeni yapmayı aman unutmayın. Son günlerdeki son videomuz maalesef etkileşim olarak geride kaldı. Neden? Çünkü metropol şehirlerde yaşanan olaylardan ötürü e, biliyorsunuz bir internet problemi var. E, bilmiyorum halen daha var mı? Umarım yoktur. Bu internet probleminden dolayı videolarımızda maalesef bir etkileşim düşüklüğü oldu. O yüzden sizlerden ricamız, en azından görenler videoyu beğenmeleri çok e, önemli derecede değerli kardeşlerim benim, bizleri ilgilendiriyor. Son yaşanan olayları hepimiz malumunuz, görüyorsunuz zaten. Son yaşanan olaylarda döviz gerçekten dün gece bir lira fark etti arkadaşlar. Dün gece döviz direkt otuz sekizden otuz dokuz bandını, otuz dokuz sıfır sekiz bandını gördü. Tabii ki yarın ne olacağını hep beraber göreceğiz. Çünkü piyasalar açılacak yarın. Borsa İstanbul'un bu duruma nasıl bir tepki vereceğini yarın hep birlikte göreceğiz. Altın dolara endeksli fiyatı yüzünden, doların yüksekliğinden dolayı evet bir yükseliş içerisinde. Ama altının ons fiyatı nerelere gidecek, neler yapacak bunu hep beraber göreceğiz. Ama altınla alakalı benim halen daha değerli kardeşlerim benim öngörülerim ons fiyatının bir düzenleme çerçevesi içerisinde aşağı noktalara iki bin iki yüzler, üç yüzler, dört yüzler bu bantlara, bu ons fiyatlarına düşeceğini öngörüyorum. Bu nedenle altın yatırımcımız uzun süreli şekilde değerli kardeşlerim benim, ellerinde tutuyorlarsa zaten problem yok. Uzun süreli yatırım yapıyorlarsa problem yok. Ama ben daha yeni altın alacağım, alayım mı almayayım mı muallakta olanlar için arkadaşlar altın bir alım fırsatı verecektir. Bunu buradan belirteyim. Gümüş de aynı şekilde alım fırsatını mutlaka ve mutlaka vereceğini ben düşünüyorum. Bu kadar yıldır işlem yaptığım piyasalar çünkü. Bu kadar agresif bir yükseliş hayra alamet değildir. Bu kadar agresif bir ilerleme hayra alamet değildir. Bu nedenle de her zaman bunu gördük. Agresif şekilde ilerleyen işin sonunda süt dökmüş kediye dönüyor değerli kardeşlerim. Burada da göreceğimiz odur. Borsa İstanbul'la alakalı yarın bir açılsın. Yarın açıldıktan sonra short bölümünden sizlere ben video paylaşacağım. Gelelim asıl konumuza. Tekrar söylüyorum, aman beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Videoyu izleyenlerin yüzde doksanı da bizleri takip etmeyen kardeşlerim. Allah rızası için takip edin de şu Ramazan ayında bizleri birazcık sevindirin değerli dostlarım benim. Şimdi kripto paralarla alakalı bu senaryoyu hep görüyoruz. Bayram günleri, bayram öncesi, Ramazan aylarında bu senaryoyla hep karşı karşıya geliyoruz. İnsanların canını sıkma, psikolojilerini bozma. E, elbette bu bir algoritma ve bu algoritmanın tabii ki olayları bu şekilde ilerliyor. Algoritma bir noktada birilerine kazandırırken diğer noktada birilerine kaybettirmek zorunda.
İşte burada ortaya sabır denilen olay çıkıyor. Sabrımız ne kadar düzenliyse, sabrımız ne kadar genişse, sabrımız ne kadar sağlamsa arkadaşlar bu işin sonundan değerli kardeşlerim sabırlı olanlar zaten kazançlı olarak çıkıyor. Bu kadar yıldır e, bu piyasa içerisinde olduğumuzu hep biliyorsunuz. E, bu nedenle bu piyasalarda bu sene evet bir farklılıklar var. Bu sene altcoin'lerdeki fiyatlamalarda bir farklılıklar var. Bu sene performanslarda, altcoin performanslarında e, ciddi bir farklılık var. Öyle böyle değil. Daha altcoin'lerde birinci satım seviyesine gelmeyen coin'ler var. Ya birinci satım seviyeleri dahi gelmemiş. E böyle bir durumda siz bu piyasadan e, her şeyin bittiğini konuşmakla alakalı biraz erken davranmış olmaz mısınız? Erken davranmış olursunuz. Bu işin dananın kuyruğunun kopacağı nokta artık bu haftalardır. Ben özellikle bu haftayı hep işaret ettim. Şu anda seksen beş bin iki yüz dolar seviyesindeyiz. Kalıcılıkla işte seksen sekiz seksen dokuz bandının tekrardan deneneceğini ve üzerine artık atması gerektiğini düşünüyorum. Keza böyle bir ciddi bir düşüşün gelmesi bu sefer altcoin'leri yer. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim. Altcoin'lerde mesela geçenki düşüş oldu seksen yedi binden ortalama olarak geldi seksen iki binlere ama altcoin'lerde bir düşüş meydana getirmedi. Burada bizlerin sabırlı şekilde beklemesi lazım. Bitcoin bu aralar ciddi şekilde hareketliliklerine başladı. Yukarı noktada bir şeyler yapıyor, aşağı noktada bir şeyler yapıyor, yukarı noktaya pumplıyor, aşağı noktaya düşüyor. Ama bir noktada artık stabilize gelecek. İşte o stabilizenin geleceği noktada artık bu altcoin'lere yarayacak. Artık bu altcoin piyasasına yarayacak. Altcoin'lerdeki şu andaki şahsi pumpları görüyorsunuz. Diğer tarafta iyi coin'leri Binance tarafından delist edildiğini de görüyorsunuz. Bunların hepsi bu proje içerisinde yer alıyor. Bu projeye hizmet ediyor. İnsanları ciddi noktada germeye, ciddi noktada canlarını sıkmaya devam ediyorlar. E bir de üzerine Türkiye şartları var, canlar sıkkın. Ama ne olursa olsun bu işin sonu güzel bitecek. Bunu belirteyim. Şuradan pay biçim biz altında antik kuntik birkaç seviye vermiştim ben. iki bin beş yüzler, iki bin altı yüzler seviyelerine vermiştik. Abi altın şu anda üç binlerin üzerlerinde. Yani bu sene beklentilerin hep üzeri geldi. Kripto paralarda da beklentilerin üzeri mutlaka ve mutlaka gelecektir. Burada yapmanız gereken olay belli. Sabırlı olup, takip edip, bizleri beğeni yaparak destekleme. Videolarımızı izleme. Bunları izlerseniz doğru şekilde bir e, ne derler arkadaşlar, birbirimizi takip etme noktasına gidersek Allah'ın izniyle bu işten gülerek hep birlikte ayrılacağız. Bu noktada her zaman söylüyorum, sabır en karlı yatırımdır diye boşuna dememişler. Borsa sabırlının sabırsızın parasını alır sabırlıya verir dememişler. Boşuna dememişler bunları.
Birileri kaybedecek ki birileri kazansın. Birileri yarı yolda pes edecek ki birilerine yarasın. Birileri işin sonunda tam final noktasına geldiğinde vazgeçecek ki işte şöyle kelimeler biliyorsunuz. İnsanlar diyor tam başarıya ulaşacakken vazgeçiyorlar. Aslında vazgeçmeseler zaten başarıya ulaşmışlar. Zaten ulaşılmış yani o başarı gelmiş. Ama bizim insanlarda değerli kardeşlerim benim maalesef bu sabırsızlık olayı, bu yarı yoldan dönme. İşte buralarda birçok faktörler var aslında. Buralarda aile faktörü var, buralarda çevre faktörü var, buralarda var babam var. Ama ne olursa olsun bu faktörlerin dışında kalmak zorundasınız. Psikolojinize sahip çıkmak zorundasınız. Her benimki salatalık bu yoldan dön diyene siz değerli arkadaşlar prim verirseniz bu iş olmaz, bu iş ilerlemez. Bir noktada kimi dinleyeceğinizi bilmeniz lazım. Bir noktada kime evet, kime hayır demeyi bilmeniz lazım. Babam bana dedi bu işler boş iş, anam bana dedi bu işler boş iş, karım bana dedi bu işlerden vazgeç, çocuğum bana dedi baba e, sen dolandırıcı mısın? Ya bunlar çevredeki insanlar konuşur ya. Aa, bunu unutmayın, insanlar konuştuklarıyla kalmaya mahkumlardır ya. Sizlere akıl veren insanlara bir alın karşınızda bu insanların profillerine bir bakın. Bu insanların bu profilleri akıl vermeye elverişli mi değil mi? Sizlere bu işlerden vazgeç diyen insanların hangi başarısı var ki sizi bu işten caydırsınlar, çıktığınız yoldan caydırsın? Bu işler hayatlarının öncesinde, sonrasında, şu anki periyodunda hangi başarıya ulaşmışlar ki size akıl versinler? Akıl alın. Ananızdan da alın, karınızdan da alın, e, babanızdan da alın, akrabalarınızdan da alın. Ama son kararı siz verin. Son kararı sizler onlara bıraktığınız sürece hayatta hiçbir zaman muvaffak olamazsınız. Ha zaten baban sana diyorsa köprüden aşağı atlama, gidip sen köprüden aşağı atlıyorsan bu ayrı. Tabii ki atlama. Adam orada senin iyiliğini <laughs> düşünüyor. Ama bu dijital sektörü arkadaşlar gün gelecek ticaret devriminin dışında, dijital devrimin dışında kalanların hepsi hallaç pamuğu gibi kenara bırakılacak. Bugün B M W'nin Almanya'daki fabrikası kapandı. Niye? Robotlara teslim edildi bütün fabrika. İşte o nedenle sizler bir an önce dijital sektörün içerisinde yer almaya bakın, yolunuza bakın, işinize bakın. Forex'le alakalı da şöyle bir şey söyleyeyim videonun sonunda. yüz dolara on bin, şey yüz yetmiş dolara on bin dolarlık hesap, bin dolara iki yüz bin dolarlık hesap tanımlaması yapacağız. Kendine güvenenler varsa şartları tamamladıkları anda bu hesaplar kendilerine hediye edilecek ve bu hesaplardan kazandıkları paranın yüzde sekseni onların olacak. Muhteşem bir fırsat. Bu fırsatı daha detaylı bir videoda anlatacağım. Ama sizler arkadaşlar alacağınız yüz yetmiş dolarlık bir risk. yüz yetmiş dolar gitse yüz yetmiş doların gitti. Ama on bin dolarlık hesabı alırsan ayda O on bin dolardan bin tane yüz yetmiş dolar para kazanırsın. Profilde linkimiz var. WhatsApp linkimiz var. Hemen yazmayı unutmayın. yüz kişi alacağım sadece ilk etapta. Ee, bu arkadaşlar oradan isimlerini bana yazsınlar. Biz de arkadaşlar başlıyoruz dediğimiz anda hemen tak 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 sisteme gireceksiniz. Forex alanında eğitim alacaksınız. Forex'in işlemlerini alacaksınız. İsterseniz kendiniz de yapacaksınız. Ondan sonra işinize bakacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Yeah, yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.